Kim geldi ki?
Noel Baba geldi.
Noel Baba.
Baba nereye geldin?
Nereden çıktın?
Nereden geldin?
Yo, ben bir geyiklerim vardı benim. Beni buraya dediler, burada Barış TV'de yılbaşı programı varmış dediler.
Evet.
İndirdiler beni buraya.
Ha, o ne?
Geldim, çuvalımla geldim, çok ağır altta ezildim.
Ne getirdin bize onu söyle. Bak Karahan Özel var, Servet Şahin var.
Merhaba. Ben sormak istiyorum.
Ne getirdin?
Merhaba, nasılsınız?
Hoş geldin Noel Baba, nasılsın?
Noel Baba'dan ne istersiniz? Ne olsun istersiniz?
Vallahi güzel güzel çocuklara hediyeler istiyoruz.
Oo, neler var neler.
Bunlara ne getirdin?
Tamam.
Vallahi şimdi bir şey sormak istiyorum.
Servet Şahin'e ne getirdin?
Şimdi siz yılbaşında ne çıksın istersiniz? Ne çıksın istersiniz?
Oo, çok şey. Çok şey istiyor.
Ne çıksın yılbaşında?
Çok, çok şey istiyor. Çok şey istiyor.
Çuvalda neler çıksın? Ben öyle şeylerle geldim ki dayanamıyorum. Toplumlar görünce oynasım geliyor. Şimdi bakın, bu yılbaşında 2014'e girerken öyle hediyeler getirdim ki, öyle hediyeler getirdim ki, hem de ucuza getirdim. Çok ucuza getirdim. Şimdi Ayşegül Hanım, ben buraya bu çuvalı açacağım. Bu çuvalı buraya dökeceğim.
Aç bakalım.
Ondan sonra buraya bağdaş kuracağım. Gelene geçene hediye dağıtacağım.
Aç, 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 aç.
Gelene geçene hediye dağıtacağım. Burası Barış Aa, merhaba.
Aç.
Siz ne arıyorsunuz orada? Bu ne? Benim geldiğim yerde bundan yok. Merhaba. Basınca çalıyor mu? Nasıl çalıyor? Uy, uy, oynayasım geldi. Neyse, o nedir? Ana! O ne? Ben çok korktum. Sen ne ediyorsun? O ne? Bu ne? Aa, yo ben anlamadım. Ben hediyeleri dökeyim buraya. Ondan sonra hediyemi dağıtayım.
Ver, hadi bakalım.
Ben sizi bölmeyeyim. Çok güzel program yapıyorsunuz. Haydi ben hediyelerimi açıyorum. Haydi! Efendim merhabalar, merhabalar. Yine karşınızdayım. Ben Noel Baba'yım. Bugün çok yoruldum. Bugün yılbaşı akşamı her yerde Noel Babaları var ama ben farklı bir Noel Baba'yım. Sizlere daha çok hediyeler getiriyorum. Daha çok hediyeler getiriyorum. Çocuklar seviniyor, büyükler seviniyor. Çünkü benim farkım sadece çocukları sevindirmek değil, herkes 7'den 70'e herkesi sevindirmek benim birinci vazifem. Evet sevgili seyirciler, şimdi bu ekranda Noel Baba yine karşınızda. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Benim biliyorsunuz sırtımda habire bir çuvalım var, onunla dolaşıyorum. Zaman zaman bende de bazı ağrılar oluyor. Bu ağrılar olduğunda ya adamlar bir icat yapmışlar. Ha şöyle bir manyetik bel kemeri yapmışlar. Dediler ki bir gün Noel Baba sen sürekli adreslere gidiyorsun, koşuyorsun, uçuyorsun, geyikler var, arabalarım var falan filan. Sırtında ağrılar, belinde ağrılar oluyor mu? E dedim, oluyor dedim. O zaman bir de bunu dene dediler bana. Ben biliyorsunuz değerli seyirciler Noel Baba olarak denemediğim, inanmadığım bir şeyi gelip burada anlatmam. Bir gün bunu taktım. Ha böyle belimde bir ağrı vardı. Dedim şunu bir takayım. Bunu doladım. Dediler ki kullanımı şu şekilde. Nasıl dedim kullanacağım? Dediler burada manyetik, ha böyle dedi mıknatıslar var dediler. Bu mıknatıslar dediler ağrının yeri, olduğu yere temas edecek. Ondan sonra cırt cırtı var. İstediğin ayarda bağlayacaksın. Daha da sıkılaştırmak istiyorsan burada ikinci bir ayar yeri daha var. Oradan da sıkılaştıracaksın. İki tarafta dediler. Bana anlattılar. Hani ben bugün artık 70 yaşında falanım ama ona rağmen hani fazla ben her şeyi anlayamamama rağmen yine de bunu anladım. Çok güzel anlattı arkadaşlar. Ve benim o belimdeki ağrıdan dolayı yürüyemiyordum, dikelemiyordum. Ha bu manyetik bel kemerini belimin olduğu yere Doladım sevgili seyirciler. Cırt cırtından da ayarını yaptım. Birdenbire kan akışımda bir hızlanma oldu. Yerimde duramaz hale geldim. Habire böyle oynamaya başladım. Ben dedim nasıl bir şey bu ya dedim. Bu hakikaten ağrıları sızıları alan bir şeymiş. Sonra dediler ki hani dediler kanda dediler demir iyonları var ya hani ağrılar oradan kaynaklanır, sebeplenir. İşte o demir iyonlarını harekete geçirip ağrıları diye böyle diye içine çeken bir manyetik bel kemeri dediler. Ha dedim demek ki yani boşuna iyi gelmiyormuş. Neyse sevgili seyirciler, benim kan akışı hızlandı. Kaslarda bir gevşeme oldu. Ve bir baktım ki bana bir rahatlık geldi. Şöyle birkaç gün kullandıktan sonra kendimi çok dinç hissettim. İşte dedim Noel Baba böyle olmalı. Ama şimdi değerli seyirciler, sizler buna nasıl ulaşacaksınız? Bakın bunun kargosu benim. Noel Baba alacak, yükleyeceğim çuvalıma. Bugün 150 tane varmış şu anda şu tanıtım itibariyle 150 adet göndermişler yılbaşına özel. Bu 150 adeti çuvalıma koyacağım bugün. Bir bir kapılarınızı çalacağım. Ama siz hani çok cüzi bir rakam. Şimdi ben değerli seyirciler duymasınlar, şşş, kimse duymasın. Ben bunun baktım araştırmasını yaptım. Bazı yerlerde böyle dükkanlar var, böyle sağlık ürünleri satıyorlar. Oralara gittim, kendimi kamufle ettim. Ha baktım ki bunu 139 TL'ye falan satıyorlar. Bak dedim bu ne iş ya? Noel Baba dedim buraya şıt uçup gelmeli ve bunu çok uygun fiyata vermelidir dedim. Bizim 139 TL'lerle işimiz yok. Değerli seyirciler, ben bugün 70 yaşında bir Noel Baba'yım. Ben size bugün bunu 0212 963 12 63 0212 963 12 63. Ha bak numarayı da iyi ezberlemişim. Aa, bu arada çoluklar çocuklar geldi. Çocuklar gelmeyin. Noel Baba'nız şu anda bir şeyler anlatıyor. Durun çocuklar. Değerli seyirciler, stüdyonun içine çocuklar da olmaya başladı. Hediyeler istiyorlar. Çocuklar size hediyeler getireceğim. Çuvalımda hediyelerim var. Sakin olun, sakin olun. Noel, herkes bugün Noel Baba diyor. Noel Baba çok heyecanlı. Evet, 69 TL'ye kargosu ben olacağım. KDV'si her şey dahil. 129-39 TL'ye değil. Sadece ve sadece ilk arayan bugün 150 kişiye değerli seyirciler 69 TL'ye göndereceğim. Daha ne istiyorsunuz? Ağrılardan kurtulacaksınız. Sızılardan kurtulacaksınız. Taktığınız zaman bakın ben bu manyetik bel kemerini kullandım değerli seyirciler. Doladım belime. Bana böyle bir dik durma şey geldi, böyle durum oldu. Dik dik durmaya başladım. Çuvalımı aldığım zaman hiç eğilemedim. Hani normalde eğilmem lazım. Beni dimdik tuttu. Dedim ne güzel bir şeymiş bu ya. Ben değerli seyirciler Noel Baba oldum olalı böyle kaliteli bir ürün görmedim. Dediler ki bana bunu dediler yerli malı dediler. Bu Türk yapımı bu dediler. Çin malı falan değil dediler. Onu da kendim test ettiğim için onayladım ve bugün 150 kişiye koyacağım sırtımdaki çuvalımın içine. KDV'si, kargo da benim, 69 TL'ye göndereceğim. Daha ne istiyorsunuz? Herkes Noel Baba'dan bir şeyler istiyor. Bugün bu stüdyoda çocuklar var. Gördünüz mü görmediniz mi bilmiyorum ama etrafta dolaşıyorlar. Hep Noel Baba, Noel Baba diyorlar. Onları şimdi bir odaya tıktık. Onlara hediyeler verdim ama ben sadece çocukları değil yetişkinleri de 7'den 70'e herkesi sevindirmeyi çok seven bir Noel Baba'yım. 0212 963 12 63 0212 963 12 63 arayacaksınız. Ağrılar, sızılar artık tarihe karışacak değerli seyirciler. Bu sizin o ağrılardan, sızılardan kurtulmanıza, bu tedavinize hakikaten yardımcı olacak bir ürün. Ve bu açıdan şunu söylemek istiyorum ki ben Noel Baba olarak hakikaten gerçekten çok kaliteli, çok önemli bir ürünü bugün size çok bedava gibi, bakın bedava gibi bir fiyata göndereceğim. Herkes şunu söylesin, herkes şunu söylesin. Bu arada Bıyıklarımızı düzeltelim değerli seyirciler. Noel Baba olarak nasılım? Yani şimdi biliyorsunuz bıyık ve sakal çok önemlidir. Şöyle yapalım. Hani bir ara ayran içtik. Ayran şapır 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 damladı bu sakallarımızdan. Belki biliyorsunuzdur. Gördünüz mü görmediniz mi bilmiyorum. Ama neticede düzeltmemiz lazım. 70 yaşındayım ve ben kendimi bugün çok genç hissediyorum. Hani ben bu ürünü kullandıktan sonra adreslere daha hızlı bir şekilde gider oldum. Uçarak neredeyse gidiyorum. Bendeki ağrıları aldı değerli seyirciler. Kaliteli bir malzemeden yapılmış. Ya baksanıza ya, adamlar yapmış. Hani bana dediler ki yüzyıllar öncesinden gelen bir tedavi yöntemi. Yüzyıllar öncesinde bu manyetik mıknatıslar kullanılıyormuş. Tedavi amaçlı vücudun çeşitli yerlerine konuyormuş efendim. Ondan sonra o ağrıları o çekiyormuş. Hani sıradan hani tel hiçbir özelliği olmayan mıknatıslar değil neticesinde. Günümüz teknolojisi bunu ne yapmış? Almışlar böyle güzel bir manyetik bel kemerinde simetrik olarak buraya yerleştirmişler. Takıyorsunuz, cırt cırtı var, ayarlıyorsunuz. Yan tarafında ikinci bir cırt cırtı var. Oradan da ayarlıyorsunuz. Sıkı sıkı sımsıkı, sıkı sıkı sımsıkı sımsıkı sıkı sıkı sımsıkı bir şekilde vücudunuza yapışıyor. Ondan sonra görüyorsunuz ki artık bundan sonra ağrılar yok, sızılar yok. Teşekkürler Noel Baba diyorsunuz. 2014'ü ağrısız, sızısız yaşıyorsunuz. 0212 963 12 63 0212 963 12 63 kargosu benim. Siz sadece her şey dahil 69 TL ödeyeceksiniz. Haydi görüşmek üzere. Hoşça kalın, bana eyvallah.